Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşınızla birlikte nasıl maç atacağınızı göstereceğim mesela kadrolarla. Biz arkadaşımla hep bunu yapıyorduk. İlk önce kariyer var, senaryo var, gösteri maçı var, live var. Dream League Live'a giriyoruz. Burada arkadaş maçı yazıyor zaten. Burada biz bir sürü maç çekiyoruz. Şimdi buraya giriyorsunuz. Burada mesela arkadaşınızla aynı kodu girmeniz lazım. Ama 1, 2, 3 gibi değil. Yani böyle zor bir şifre olsun. Şimdi arkadaşlar biraz kısa bir video olacak ama yapalım bunu. Mesela buraya biz şöyle yazıyoruz. 10 6 16. Bizimle maç atmak isterseniz yorumlara söyleyin. <coughs> Arkadaşlar, biraz hastayım. Yorumlara yazın böyle isminizi falan. Sonra onun yanıtlarına size bir şifre vereceğim. Onu girin ve şeye basın, araya basın mesela. 16 16 mesela şu. Mesela buraya 16 1 2 3 yazalım. Ara diyelim. Bakın. Ve girdi. Bakın 1 2 3 deyince böyle zor takımlar da çıkıyor. Şuna bakar mısınız? Adam bildiğin Real Madrid'in gerçek kadrosunu kurmuş. Bakalım ya, gülme işareti attı. Demek şöyle. Beni kızdırmayacaksınız oğlum. Tamam.
Oh, he must score. Simply no messing about there.
Ne oldu lan? He? İlkten gol attım.
That was really well taken. Here's how they did it.
Şimdi birazdan full modu açar. Oha! Adam çıktı. Arkadaşlar şarjım yok da zaten zar zor video çekiyorum. Şu açayım şöyle. Evet arkadaşlar, burada senaryolar falan var. Tottenham, Manchester City. Benim adım Galatasaray. İsteyenler yorumlarda şey yapsın. Şöyle buradan. Buraya istediğinizi yazıyorsunuz. Öyle arkadaşınızla birlikte araya basıyorsunuz. Sonra orada sunucular eşleştiriyor veya maç aranıyor diyorsa olmuştur. Bu video bu kadardı. Biraz kısa bir video oldu. Görüşürüz arkadaşlar.